Geçtiğimiz haziran ayında İsmail Balaban'ın şampiyonluğuyla sonuçlanan Survivor iki bin yirmi birin ardından Acun Ilıcalı'nın yapımcısı ve sunucusu olduğu fenomen yarışmanın All Star formatında düzenlenecek yeni sezonuyla ilgili yeni bir açıklama geldi. Aralık ayı gibi başlaması planlanan fenomen yarışmaya önemli isimlerin katılması bekleniyor. iki bin yirmideki Survivor'ı ikinci olarak tamamlayan ve Nisa ile yaşadığı aşk nedeniyle gündem olan Barış Murat Yağcı sessizliğini bozdu. Barış Murat Yağcı, All Star iki bin yirmi ikiye katılacağını söyledi. Yağcı yaptığı açıklamada Survivor All Star iki bin yirmi ikiye katılacağım için mutluyum. Bu sefer daha farklı olacak. O sebeple çok heyecanlıyım ifadelerini kullandı. Nisa ile yaşadıkları nedeniyle Acun Ilıcalı'nın gözünden düştüğü öne sürülen Barış Murat Yağcı'nın son müjdesiyle söz konusu iddiaların yalan olduğu resmen ortaya çıktı.